Al bunu. Ye. Güzel yemek o.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, biz yeni yedik, sağ ol, yemeyelim biz.
Yok, bu kutsal yemek. Güzel. Ye, ye.
Allah'ım ya Rabbim, ne bu ya? Ne bu?
Bu güzel yemek. Ye.
Bak size güveniyorum ha. Şuradan bir tadına bakalım artık. Ayıp yani bakmazsak. Hadi bismillah. He bu şey ya, tamam. Tamam tamam bu şey. Al bak. Al anlayacaksın hemen. Ne bak. Bu şey ya. Ya dilimin ucunda ya. Neydi bu ya?
Bu gergedan, gergedan.
Tamam ya gergedan. Tamam işte gergedan. Gergedan söyleyecektim ben, diyecektim ki etnik bir hayvan diyecektim gergedan. Tam eti de öyle etnik. Tadı etnik yani. Gergedan doğru güzel. Gergedan neresi bu şey? Lokum kısmı, sırt mı?
Bu gergedan organı.
Evet. Organ hangi? İç organı mı?
Büyük gergedan organı.
Antrikot mu? Nere?
Gergedan çuku organı. Çuku.
Çuku mu?
Çuku organı.
Gergedan.
Güzel ye.
Güzel.
Puh, Allah belanızı versin. Puh, Allah sizin belanı. Allah aşkına. Al şunu lan. Olmaz olaydım bu sokakçıyı ben ya. Biz içecek bir şey ver. Takıldı burama. Gerdanıma takıldı, gergedanın çünkü takıldı. Ver şunu. <coughs> Vallahi kusacağım şimdi ha. Yeminle çıkartacağım. Bu çok güzelmiş. Bu ne bu?
Bu Ugamba Mugamba.
E, ugamba mugamba. Ne bunun içeriği?
Ugamba beyaz yarasa.
Hmm. İçkinin adını beyaz yarasa koydunuz yani. Güzel.
Yok. Ugamba Mugamba. Ugamba beyaz yarasa, Mugamba sidi. Yani beyaz yarasan sidi. Faydalı.
Allah belanızı versin. Al şunu lan. Ya ne biçim kabilesiniz lan siz? Başka yeri yok mu lan hayvanın? Takılmışsınız oraya. Yok efendim gergedanın çuku, yok sidi, yok yarasanın boku sürü. Ver bir meyve ver, ağzımın tadı değişsin ya. Başka bunlardan başka bir şey yemem, meyve yerim ben sadece. Sadece meyve yerim ben.